Allah'ım bu manyak nereden çıktı sabah sabah ya?
Gülçiçek. Ya dur lütfen.
Ya niye durayım? Sana seni sevmediğimi kaç kere daha söyleyeceğim? Ne yapayım, gazeteye ilan mı vereyim Fatih? Seni sevmiyorum, neden anlamıyorsun?
Anlıyorum. Beni sevmediğini düşünüyorsun.
Seni sevmediğimi düşünüyor muyum? Ne yani, aslında seni seviyor muyum? Ne yaptınız? Annemle ben uykudayken bilinçaltımı mı okuttunuz?
Tamam. Belki beni sevmiyorsun. Ama bana bir şans verirsen seni ne çok sevdiğimi ve seni mutlu edebilmek için neler yapacağımı göreceksin Gülçiçek. Belki hemen değil. Ama yavaş yavaş seveceksin beni.
Bak eğer beni mutlu etmek istiyorsan bunun çözümü çok basit. Bir daha benim karşıma çıkma. Ben zaten dünyanın en mutlu insanı olurum. Bak seni son kez insan gibi uyarıyorum. Eğer bir daha seni görürsem polise gidip bu çocuk beni taciz ediyor derim. Seni şikayet ederim.
Benim olman için neleri göze alacağımı bir bilsen, beni polisle falan korkutamayacağını anlardın Gülçiçek.
Merhaba kalıbının insanı. Kalıbından bir sürü küçük güzelcikler üretilebilecek şahsiyet. Erkeğin hası, tepemin tası. Avrupalı kadınlar için erkeklik kıstası sayılacak şahsiyet. Ne demişler? Altta kaldım diye büzülme, üste çıktım diye serilme.
Ya ne diyorsun kızım sabah sabah? Daha afyonun patlamadan Big Bang gibi çöktün mekana.
Efendim sadede gelmek için sabırsızlanıyorum. Bana eşlik eder miydiniz?
Tamam tamam. Hadi sadede gel.
Size kalbimin anahtarlarını veriyorum efendim.
Ya bu anahtarlar nereden çıktı kızım?
Bu anahtarlar bizim dünya evimizin anahtarları.
Ya belli belli. Dünya kadar anahtar var burada. Dünya evi diye her ülkeye bir anahtar mı yaptırdın?
Hayır, her odaya bir anahtar yaptırdım ikimiz için. Sahibinden değil belki ama sayesinden birlikte yaşayacağımız evin anahtarları. Hat size doyum olmaz. Olursa zaten o doyum olmaz. Siz durumu idrak edene kadar ben çoktan tıpışmış olacağım. Öpering.
Aha. Dünya evinin anahtarları mı? Bizim fakirhanede yaşamayacak mıyız yani? Eh be, eh be kızım, eh be Esma. Şuraya bak.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Tabii gelebilirsin Ceyhun. Ne zamandan beri izin istiyorsun içeri girmek için?
O da doğru. Ya ne bileyim, canım sıkkın bu ara, biraz kafam dağınık da.
Kalp kalbe karşıymış. Sana bir sürprizim var.
Benim kalbim bana hep karşı zaten ya.
Anlamadım.
Yok bir şey ya. Ya ben seninle bir şey konuşmaya geldim. Sürpriz kalacak durumda değilim ya. Bir şey konuşabilir miyiz?
Ya olur mu öyle? Otur şöyle.
Zeynep hakikaten sürpriz kalacak durumda değilim ya.
Sürprize hazır mısın?
Zeynep bak.
Ta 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 tam.
Ana.
Kahvaltıda boyoz yiyoruz. Ben ilk defa deneyeceğim. Umarım övdüğün kadar vardır.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bunu bulmak çok zordur ha. Nasıl buldun sen bunu ya?
Vallahi çok da kolay olmadı. Kıymetimi bil.
Yani çok teşekkür ederim de ben hiç aç değilim. Sağ ol ya.
Ya olur mu öyle, hiç özlemedin mi?
Ya özlemesini özledim ama yani iştahım yok şimdi.
Birer tane çayla beraber yeriz.
Zeynep teşekkür ederim. İstemiyorum.
Ceyhun sen iyi misin?
Değilim.
Sorun Elçin mi? Ne oldu? Dün eve geldikten sonra konuşabildiniz mi?
Hayır konuşamadık çünkü telefonlarımı açmıyor. Neyse. Ben seninle başka bir şey için konuşmaya geldim.
Söyle tabii, yardımcı olabileceğim bir şey varsa.
Bugüne kadar bana çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Yani bugüne kadar yaptığın her şey için teşekkür ederim.
Bugüne kadar derken?
Zeynep, bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ya söyle hadi Ceyhun, meraktan çatlatma insanı. Gerçi bu konuşmanın gittiği yeri pek sevmedim ama.
Muhtemelen benim de gittiğim yeri sevmeyeceksin ama.
Nasıl yani?
Zeynep. Ben işi bırakıyorum. Stajı bırakıyorum yani, gidiyorum.
Şimdi kızlar, ben sağlakım ya.
Biliyoruz bunu.
Ama salak değilim yani, sağlakım.
Ay ilk defa duyduk sanki.
Ya neyse işte benim bir problemim var. Şimdi ben sağlak olduğum için, yani solak olmadığım için ve sağ elimin tırnağını keserken gerçekten çok zorlanıyorum ben.
Sol elinle kes sağ elinin tırnağını.
Kızım diyorum ya ben solak değilim. Solak solak olsam sağ elimle keserim ama solak olmadığım için, sağlık olduğum için ben böyle sağ elimi de sağ tırnaklarımı kesmek için kullanıyorum. Gerçekten bunu yaparken o kadar çok yoruluyorum ki böyle nefesim kesiliyor. Acaba ölür müyüm diye düşünüyorum yani.
Başardığın gün mutlaka haber ver. Gazetecilere, televizyonlara falan haber verelim.
Ay
Kalimero Panathinaikoslu.
Geldi yine baş belası ya. Belanı mı arıyorsun? Git ara belanı ya.
Yüz arasa daha iyi. Onu da bulamaz ki. Terbiyesiz.
En ağır yüzsüzlerden.
Ah Alice'im, kavala kurabiyem. Hayat bir su gibi akıp geçiyor ya. Ah carpe diem, carpe diem. Başka bir şey demeyem. <laughs> Ay be! Espriye gel. Açtım ben kendimi. Gerçekten açtım ya. Neler yapıyorum arkadaş bu aralar.
Ya akıp giden suda boğulasın inşallah. Sürüklenesin, bir daha geri dönemeyesin inşallah Orço ya. İnşallah ya. İstemiyorum seni yanımda diyorum ya. Defol git.
Ya anlamıyor musun? İstemiyorsun. Allah Allah, ne arsız, yüzsüz, pislik, iğrenç bir şeysin sen ya.
Allah Allah. Siz ne karışıyorsunuz ya? Ha, ne karışıyorsunuz? Aşıklar birbirlerine naz yaparlar. Alice'im de bana naz yapıyor değil mi Alice'im?
Hala aşk diyor, hala naz diyor bu çocuk ya. Yahu seni istemediğimi daha nasıl anlatabilirim? Daha ne diyebilirim sana?
Şimdi sen beni istemiyor musun?
Ya istiyor muyum ben seni? İstemiyorum ya, istemiyorum.
O zaman gözlerimin içine bak ha. Gözlerimin içine bakarak seni istemiyorum diyebilir misin? Ha, diyemezsin.
Gel bakayım buraya sen. Bak Orço. Seni, tamam mı? Al aç gözlerini iyi dinle. Seni istemiyorum.
Ha. Aa. Vay arkadaş. Beni gerçekten istemiyorsun ya.
Ha şunu bileydin ya. Oh ya oh. Hadi gidelim.
Vay be. Alice beni gerçekten istemiyormuş ya lan. Ama Alice'ciğim, ben de seni başka kızlarla kıskandırmazsam ne olayım? Bayatlamış kavala kurabiye seni. Türk yanan dostluğuna zarar vermek neymiş göreceksin sen. He he. İşte aranan konu mankeni geldi. Allah çok güzel ya, bakayım şöyle. Maşallah taş gibi. <clears throat> Selam, seni seçtim Pikachu.
Ne diyorsun anlamadım.
Bak şimdi seninle biz bir oyun oynayacağız, tamam mı? Bu oyundaki senin rolün benim sevgilim olmak. Anladın?
Hayır anlamadım.
Ya bunun anlaşılmayacak bir şey yok kızım ya. Diyorum ki benim geçici sahte sevgilim olur musun?
Hadi be oradan. Sahte de olmam, gerçek de olmam.
<laughs> Ya bak ya, böyle yapmacıktan sevgili olacaksın yani, anladın mı? Rol keseceksin, rol keseceksin.
Niye öyle bir rol yapacakmışım?
Ya kızım istersen rol yapmana gerek yok. Gerçekten sevgili oluruz ama benden sadakat bekleme, haberin olsun.
Al sana sevgili.
Oo,
İşte benim kızım, işte benim yetiştirdiğim yeni kuşak. <laughs> Ay Allah'ım artık ölsem de gam yemem.
Ben öldüm galiba öğretmenim. Canım çok acıyor. Bu kız bu gidişle kesin evde kalır ha.
Sen ne ima ediyorsun ey sıpa? Hı? Evde kalmışların eli ağırdır mı demeye çalışıyorsun, nedir? Hı? İstersen gel bir test yapalım. Şu beş kardeşler ağır mı değil mi?
Yok, yok öğretmenim.
Gel bir test edelim.
Allah yapma cetveli çıkarma cetveli.
Ama nasıl bırakırsın tam da işin ortasında? Bizi yalnız mı bırakacaksın?
Ya Zeynep ne yalnız bırakması ya? Ya ben alt tarafı stajyerim burada ya. Yola yemeye çalışıyorum burada. Ya altında senin bir sürü mühendisin var ya.
Gördük o mühendisleri de. Sen olmasaydın da kolon betonları yerine grobeton siparişi verildiğini bilmeyecektik. Bir sürü para ve vakit kaybedecektik.
Zeynep.
Ya daha bir sürü şeyde işimize yaradın sen.
Teşekkür ederim Zeynep. Sağ ol. Ben gidiyorum. Evi de boşaltırım, tamam?
Evden de mi ayrılıyorsun?
Evet.
Elçin yüzünden değil mi?
Aslında hepsi benim suçum. Burada çalışmaya başladığımdan beri Elçin'i çok ihmal ettim.
Ceyhun bence kendini suçlamamalısın. Sonuçta iş hayatı. Uzun mesailer olabilir. Mesaiden sonra akşam geç saatlere kadar sarkan toplantılar olabilir.
Keşke sarkan sadece iş toplantıları olsa.
Anlamadım.
Yok bir şey.
Yanlış anlama Ceyhun ama bence Elçin ne kadar şanslı bir kız olduğunun farkında değil. Yakışıklılığına geçtim. Sen çok çalışkan, mert ve dürüst bir insansın. Ayrıca bir sevgili olarak da çok düşünceli ve anlayışlısın. Onun için kariyerine bile sırt çevirebiliyorsun.
Teşekkür ederim. Ama Zeynep, ben Karşıyaka'lıyım. Bizde yalan olmaz. Ben kıza bariz yalan söyledim ya.
Niye yalan söyledin? Yengemler şehir dışına gitti. Ben de şirketin bir dairesinde kalıyorum diyebilirdin.
Diyemezdim.
Neden?
Diyemezdim. Çünkü Elçin seni kıskanıyor Zeynep.
Vallahi haklı bence.
Nasıl yani?
Elçin böyle seni sıkmaya, kıskanmaya, bu kadar baskı yapmaya devam ederse seni kaybedecek. Hangi erkek bu kadar kıskanç bir kıza katlanabilir ki? Mesela ben senin sevgilin olsam daha rahat davranırdım. Daha anlayışlı olurdum. Bence bu kız seni çok zorluyor.
Zeynep, bugüne kadar yaptığın her şey için teşekkür ederim. Onlara söyleyecek lafım yok. Ama söz konusu benim kız arkadaşımsa ona laf ettirmem. O konu hakkında konuşturmam. Anlaşıldı mı? Ben kaçar. Daha yapacak çok işim var.
Kalacak bir yer bulana kadar kalsaydın. Akşam nerede kalacaksın? Yatacak yerin var mı?
Zeynep biliyor musun? Benim yatacak yerim yok. Elçine yalan söylediğinden beri benim yatacak yerim yok. Kolay gelsin. Senin karşıya tüküreyim ben Ceyhun.
Senden bu kadar kolay vazgeçmem Ceyhun. Ne senin ne de bu oyunu kaybetmeyeceğim.
Git. Temmuz. Teyzeciğim benim. Kendimden sonra sarılabildiğim tek akrabam. Teyzem benim.
Ya teyze, bu samimiyetsiz sevgi gösterilerinden sonra ne istiyorsun baş belası diye sormayacak mısın?
Öyle şeyler der miyim teyzeciğim benim? Seninle kan bağımız, can bağımız, hiç kimsenin koparamadığı yan bağımız var. Düşünsene, seni ayağımda sallamışlığım mevzu bahis. Teyzem benim.
Evet, toplamda bir dakika kadar.
Öyle deme. Misal basketbolda bir dakika çok uzun bir süredir. Senin dışında hiçbir akrabama bu kadar yaklaşamadığımı da biliyorsun. Ayrıca bu bizim aramızda çok sıkı bir bağ var demek. Sen teyzenin olmazsa olmazısın demek. Anaç davranabildiğim tek insansın demek. Aç mısın teyzeciğim?
Ya hayır, aç değilim de. Teyze, benim ufak bir problemim var.
Kız mı? Kaçan kovalanır.
Hayır, kız değil.
Para mı? Parayı çeker.
Para falan da değil teyze.
Sağlık mı? Her şey kafada bitiyor. Psikolojik.
Hayır teyze. Bizimkiler senin okula kaydolmamı istiyorlar.
Çatımın üstünde yerim var. Sana karşı nasıl da zaafım var görüyor musun? İstediğin sınıftan başlayabilirsin. Hatta başlamadan seni direkt mezun da ederim.
Yok, o bizimkilerin işine gelmez de yine de sağ ol. Vallahi bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Ya da yalan söylemeyeyim, unutacağım nasıl olsa.
Ne demişler? Dürüstlük yalancının sadakası. Yeni okuluna hoş geldin teyzeciğim. Hadi kalk şöyle bana uzaktan bir sarıl bakayım.
Öyle ilk karşıma çıkanı seçemem vallahi. Yok ya, olmaz. Üf, sevgili rolü yapacak olan kızın çok şıgar olması lazım be ya. Alice'i kıskandırılacak güzellikte olması lazım. Oo, işte aradığım özellikte bir kız. Selam. Güzelden de bir tık daha güzel olan bayan. Bir gün çift oğlu Orço'yla tanışma fırsatını yakalayacağım aklının ucundan bile geçmezdi değil mi?
O kim ya?
Tam karşında duruyor. Hesap makinesiyle leblebi yazan değil, leblebiyle hesap makinesi yazan. Kolunu ısırarak kol saati yapan değil, duvarı ısırarak duvar saati yapan ve böylelikle fark yaratan insan. Orço, iki o ile. Hay Allah.
Bu tür bir manyakla ilk defa karşılaşıyorum.
İşte ne kadar güzel kız. Her şeyin bir ilki vardır. Bugün de senin günün.
Defolman için 15 saniye süren var.
Ha, geri sayım başladı diyorsun. Beni uzaya mı göndereceksin? Ha, bak espriye gel. Çok güzeldi değil mi?
13 saniye.
Ya kız şimdi boş ver sen saniyeyi maneyi. Bak şimdi ben sana ne diyeceğim. Benim sevgilim olur musun? Yani böyle numaradan sevgilim rolü yapacaksın, tamam mı? Yaparsın değil mi? Yaparsın. Yaparsın.
11 saniyen kaldı.
Aa, ne oldu kız? Yoksa benden etkilenip aşık olurum diye mi korkuyorsun? Korkma.
9 saniye.
Tamam bak o zaman söz benden sana bir tost.
7 saniye.
Sen de amma şeymişsin. Yanında da bir tane.
5 saniyen kaldı.
Tamam bak 15-20 lira ateşlerim fazla da vermem, haberin olsa.
Son 3 saniye.
3 saniye ne olacak? Hadi 3 saniye oldu, hadi ne?
1 saniye.
Bir saniye ne? Ne oldu? Bir saniye. Ha ne oldu? Bir saniye ne? Bir saniye ne?
Ne o Buket? Benim yokluğumda sana sarmış herhalde bu ibiş.
Yani.
Yok ya. Şimdi bak bir dakika.
Yok bir dakika falan.
Havalanma zamanın gelmiş senin. Bekletmeyelim.
Maşallah çok güçlüsün. Ne yiyorsun sen? Aferin sana. Gerçekten. Maşallah var gerçekten. Bırak beni. Vallahi dur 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 dur.
Duracak olan benim zaten. Gidecek olan sensin.
Allah! Oh! Oh! Of! Bu okul da kamil ve kamilelerle dolmuş arkadaş. Her önüne geleni kaydetmişler bu okula. Oh! Allah!
Bundan sonra okul senin teyzeciğim. İstediğin gibi gir çık. Öğretmenlerimi beğenmedin. Ders programını değiştir. Derslerimi beğenmedin. Girme hiç. Çık git. Kantin senin. İstediğin yere istediğin kadar hesap açtır. Yazdır babam yazdır. Sınavlarda kağıtları boş ver. İzin kağıdı mı lazım? Git kendin al.
Aç avucunu bakayım.
Ya param vardı teyze.
Lafı olmaz teyzeciğim.
Aslında ben sana başka bir öneride bulunacaktım.
Bulun teyzeciğim. Bulun anaç paraşütüm benim.
Ya yanlış anlamazsan kimse yeğenin olduğumu bilmesi olur mu?
Yoksa kendinden mi utanıyorsun? Koskoca sultanlar sultanı Esma Sultan'dan utanacak değilsin ya. Utanma çocuğum, utanma.